Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Logitech Momo Direksiyon Seti serimizin devamındayız. Bu seferki oyunumuz Dirt Rally iki sıfır Rally oyunundayız. Direksiyonumuz, setup'ımız hazır. Güzel bir etap olur diye düşünüyorum. Spor aracımızla Yunanistan topraklarında zorlu bir arazide yarışacağız. Evet, hemen hızlıca size feedback ayarlarını nasıl yaptığımı göstereyim. Input'tan ayarlara girelim. Bu şekilde ayarladım butonlarımı. Önemli olan kısım buralar arkadaşlar. Diğer önemli kısma geçelim. Ya ben bu ayarlarda çok güzel hissediyorum yolu, arabanın tepkilerini. Sizin de başarılı bulacağınızı düşünüyorum. Artık başlayabiliriz.
Five, four, three, two, one, go.
El freniyle start alıyoruz hakemlerden.
And five right, very long. Into six left of a jump.
Evet, yerdeki taşı toprağı kaygan zemini bile hissedebiliyorsunuz.
eighty downhill, six right of a dip.
Yani tekerin nerede olduğunu hissediyorsunuz arkadaşlar.
Into caution, five left long, tightens of a crest, keep right of a fifty. Three left, opens eighty, tightens, turn three, opens, six very long, into slow, four right, extra long, tightens caution thirty, turn square right, camber, fifty, six right long,
Fena değildik sanki. Gerçekten kolay değil ya bu oyun.
into six left of a crest, tightens, forty of a crest, two left, tightens long, eighty, five right of a dip long, tightens of a crest, into two left long,
Yani arazinin şartlarında yarıştığını hissettiriyor. El freni ihtiyaç duymadım. Bir an dedim acaba gerekli mi olacak? Şey çok iyi ya, direksiyonun bu ayarlarıyla ciddi anlamda yoldaki bütün, yani tamamen yarış arabası içinde gibi hissediyorsunuz yani.
forty, turn unseen, two right, and six right. Keep left of a eighty,
Kaçırıyorduk az daha. iki yüz yetmiş derece bu oyun için bence çok çok yeterli.
tight two right, extra long.
Daha fazlasını istemezdim.
Keep left of a flat crest, six left, tightens five, forty, unseen, three left, open six, extra, extra long, tightens of a crest and
Bu arada gaz ve fren biliyorsunuz bunda gaza göre fren biraz daha sert. Bu yarışlarda yani gerçekçi bir hissiyat sağlıyor.
into six right, into six left, very long, tightens in of a jump,
Bu oyunda özellikle gaz fren kombinasyonunu arabayı yönlendirmek için kullanırken hiçbir sorun yaşamıyorsunuz.
slow, keep middle of a jump into four left,
Şu an tabii kameram yetersiz olduğu için orayı size paylaşamıyorum.
and four right, sixty, turn unseen, two right, tightens of a crest,
İlerleyen dönemde ekipman yenileyince onları da sizinle paylaşıyor olacağım inşallah.
into three left, extra long, open six, keep right of a crest, six left, Caution, four right, slow, thirty, crest, and two left of a dip, into turn, two right narrow, into one left long, opens six of a jump and dip, three right, opens of a crest, into four left long of a crest, into turn six right of a dip, to flat crest, six right, very long, tightens five, sixty, unseen hairpin right,
Biraz da farklı ekrandan oynayalım. Sesi çok güzel abi oyunun. Ben bu oyunda içeriden oynarken daha kolay oynadığımı, daha iyi hissettiğimi düşünüyorum aracı. Ama dıştaki kozmetik ses efektleri baya baya başarılı. O da ayrı bir keyif ya.
fifty, unseen hairpin left,
Çok yanlış bir vites arttırımına gittim orada.
opens, fifty, five right long, into turn sudden, four left, into four right, don't cut, and four left long, don't cut, opens sixty,
İyi ya, süremiz iyi şu an.
crest, three left, don't cut, tightens narrow, into six right, keep left over eighty, unseen, very tight hairpin right, don't cut uphill, fifty,
Yalnız taşa maşa kaptırınca acayip yön değiştiriyor direksiyon.
bump, six left, into five right, opens over crest, sixty, slow five right, unseen, open hairpin left, opens, uphill, six left, very long, seventy over bumps, into six left, into six right of a bump jump, long, six left long, tightens over crest, jump, slow one hundred, turn unseen, open hairpin right, tightens over junction, over finish, sixty to stop.
Tutmak zorunda kalıyorsunuz sertçe.
Well done.
dört sıfır dört üç yüz seksen beş süreyle tamamladık etabı arkadaşlar. Güzel, gerçekten keyif veriyor bu oyun. Yani bu direksiyon setiyle beraber çok çok farklı gamepad'le veya klavyede hiçbir şey hissedemiyorsunuz. Ama yerdeki çakıl, işte taş, toprak ne varsa size sunuyor. Ben başarılı buluyorum bu oyunu arkadaşlar. Direksiyon seti bu oyuna gerçekten de çok yeterli. Yani iki yüz yetmiş dereceyi ben çok döndürdüğümü izlerken de bakacağım ama sanmıyorum, yani yeteri kadar güzel bir açıya sahip. El freni ben biliyorsunuz burada kullanıyorum çekerek. E, vitesleri buradan alıyorum. Gayet keyifli arkadaşlar. Yorumlarınızı merak ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorumlarınızı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.